Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta hayat geçireceğiz. Yani ee, devamını çekiyorum. Sabah mı oluyor? Ya videoyu izlemedim mi öbür videoyu? Ya izlesene oğlum. Ya öbür videoda altıma işedim ya. Ya bir tane ev yaptım, onu da orada da öldüm. Sabah oluyor. Sabah oluyor. Sabah oluyor. Sabah oluyor. Sonunda. Ne olur yürüyüp gidin. Ne olur yürüyüp gidin. Ne olur yürüyüp gidin. Ne olur. Yes be! Sonunda evimi yaptım. Yes be, eriyorlar sonunda. Ama kapımın önünü çürük etle doldurdun kral. Ne anladık ki şimdi biz? Shut the fuck up bitch! Arkadaşlar bu arada teşekkürler, yirmi bir abone olduk. Bir de iyi bir kişi yazmış, ekmek nerede? Abone mi istiyorsun? E ben de yazıp yazıp ünlü olayım. Video hep öyle istemiş iste demiş birisi. Abone geliyor mu kral? Gelse yapacağız. Ama biz arkadaşlar ben gece video çekmedim mi? Ne olur. Bak gece video çektiğime çektiğim videoya yorum yazın. Ne olur. Ne olursunuz ya. Yani yazmak istemiyor musun? Tamam öyle olsun. Ya zorlayacak şeyi zorunda değilim. Ama abone ol kanka. Ne olur. Beni seviyorsan.
Oğlum bir tane şey ne ya? Taş toplamam gerek. Üç tane koyun bulmam gerek benim. Yes, yaptım. Ya da vazgeçtim. Yeniden doğma noktamı ayarlayayım. Yes, yeniden doğma noktamı ayarladım be. Arkadaşlar bir saniye. Geliyor. Evet arkadaşlar geldim. Ya neden? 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 Sakin ol. Sakin ol. Hayır. Sakin ol. Aha buldum.
Shut the fuck up, bitch. Shut the fuck up, bitch. Üf, ben ne yapıyorum oğlum, koş. Get oluyor. Shut the bitch up, bitch. Uf, uf. Kendimi cimcikledim lan. Bu arada arkadaşlar, Dubai çikolatasını çok abartmadılar mı? Bana abarttılar gibi geliyor. Size öyle mi bilmiyorum. <clears throat> Yorumlara yazarsanız sevinirim. Saksı neyle yapılıyor? Bakmam lazım. <clears throat> Bu neyle yapılıyor? Tuğla. Get oluyor. Shut your bitch up, bitch. Ah!
Yatağımı süsleyecektim ya. Neyse şöyle süsleyek o zaman. Yanlış yaptık. Arkadaşlar siz de süsleyin, çok güzel oluyor. Hocam şeyi var ya. Limonita, limonata, limonata, limonata. Ne sandınız oğlum, biz Minecraft prosuyuz. Şimdi ne yapsam, ne yapsam? Aha, eve meşale. Bunu oduna çeviremiyor mu? Gel alıyor. Shut up, bitch. Allah'ım yarabbim. Gece oluyor. Bu sefer canavarlar gelemeyecektir. Çünkü arkadaşlar eğer ki gecenin yarısında aynanın karşısında çığlık atarsanız babanız döver. E, gece babanız gelmiyor mu? Gelmiyor mu? Yemin etsene. Mesela ne oluyor? Ne oluyor? Benim selam okunuyor. Abi. Esela. Hadi selam okuyalım. Niye okumuyoruz? Çünkü yer oluyor. Shut up, bitch. Fuck you, fuck you, fuck you, die. Daralım. Aa, süs, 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 süs. Sonunda süs buldum. Creeper var zannettim.
Bir saniye. Evet arkadaşlar, bir sorunla yaşandırdım ben. Bir sorunla yaşandı. Yani siz de bu sorunla yaşayabilirsiniz. Ne oldu lan? O ne? Bu ne oğlum? Ya oğlum bu kafa mı? Beni kandıracak her herhalde Herobrine ya. Bak. Düşmüyor ki. Bak şimdi. Düşmüyor oğlum bu kafa. What the Oğlum kafa zannettim. Herobrine beni korkutacak zannettim. Neyse şaka yaptım. Bu, bunu ben ayarladım. Bunu ben ayarladım. Tamam. Tamam. Ama bunu ben ayarlamadım. Ne ok fırlatıyorsun lan şerefsiz? Ha? Sen, sen bana ne ok fırlatıyorsun? Sen bana ne ok fırlatıyorsun? Aa kemik. Kurt yok mu? Kurt. Yiyeyim bari bunu. <laughs> Evet. Bu videodan sonra iki saat tuvaletten çıkmayacağım. Evet. Tamam tamam. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videoya kaç puan verdiniz? Yorumlara yazın. Ve bay bay diyelim mi? Bay bay diyelim mi? Diyelim. Bay bay. Bay bay. Komik mi?